Antik Mısır, ölümün soğuk sessizliğine değil, ikinci bir yaşamın sırlarla dolu kapısına inanırdı. Onlara göre ölüm, ruhun evrendeki en büyük yolculuğuna attığı ilk adımdı. Fakat bu yolculuk sıradan bir geçiş değil, büyülerle örülü, sınavlarla dolu, tanrıların bile imtihan ettiği kozmik bir maceraydı. Ruh kendi iç gölgeleriyle yüzleşirken geçmişin yükünü taşır, geleceğin kapısını aralardı. Her adımda karanlıkla savaşır, her geçitte hakikatle sınanırdı. Peki ruh gerçekten ölümsüzlüğe ulaşabilir miydi? Yoksa sonsuzluk yalnızca kalbin hafifliğine mi bağlıydı? Antik Mısır inancına göre ölüm bir son değil, yeni bir varoluş biçiminin başlangıcıydı. Yaşam sona erdiğinde ruh Ka ve Ba adlı iki parçaya ayrılırdı. Ka, kişinin yaşam enerjisini, Ba ise onun bireysel karakterini temsil ederdi. Bu iki unsur ruhun yeniden dirilmesi ve sonsuz yaşama ulaşabilmesi için ahiret aleminde birleşmek zorundaydı. Ancak bu birleşme sıradan bir olay değil, zorluklarla dolu mistik bir yolculuğun sonuydu. Bu yolculuk Mısırlıların Duat olarak adlandırdığı ahiret diyarında gerçekleşirdi ve bu diyarın sırlarını açıklayan en kutsal metinlerden biri Ölüler Kitabı'ydı. Duat'ta zaman dünya saatiyle ölçülemezdi. Burada her adım ruhun içsel dönüşümünü temsil eden simgesel eşiklerdi. Yılanların kuruduğu kapılar, dev iblislerin nöbet tuttuğu karanlık geçitler ve ateşten göller yalnızca dışsal tehditler değil, ruhun içindeki korku, pişmanlık ve karanlık yanlarıyla yüzleşmesiydi. Ölüler kitabında yer alan her büyü, bu zorlukları aşmak için birer anahtar işlevi görürdü. Ruhun ilerleyebilmesi için belirli sözleri eksiksiz söylemesi, tanrılara doğru cevap vermesi ve kendi geçmişiyle hesaplaşması gerekirdi. Her bölüm yalnızca bilgi değil, ruhsal farkındalık sınavıydı. Ölüler Kitabı aslında tek bir kitap değil, farklı dönemlerde yazılmış büyülerin, duaların ve rehber metinlerin derlemesiydi. Bu metinlerin ilk versiyonları Eski Krallık döneminde piramit duvarlarına kazınan piramit metinleri olarak ortaya çıkmış. Ardından Orta Krallık döneminde tabut metinleri şeklinde tabutlara işlenmiş. Son olarak Yeni Krallık döneminde papirüslerde resmedilerek Ölüler Kitabı adı altında standart haline getirilmişti. Mısırlılar bu metinleri ölülerin mezarlarına bırakır, papiruslara yazar ya da lahitlere kazırlardı. Amaçları ölen kişinin ruhunun Duat'ta karşılaşacağı tehlikeleri atlatmasını ve yargılanma sürecinden geçerek Osiris'in hükümdarlığındaki sonsuz yaşama ulaşmasını sağlamaktı.
Bu metinler aynı zamanda bir kozmik haritaydı. Ruhun yolculuğu boyunca hangi tanrılarla karşılaşacağı, hangi iblislerden sakınması gerektiği ve hangi sözleri söyleyerek geçitleri açabileceği detaylı şekilde tarif edilirdi. Her tanrı belirli bir enerjiyi, sınavı veya ruhsal prensibi temsil ederdi. Bazı geçitlerde yalnızca doğru ismin söylenmesi, bazılarında ise büyülü sözlerle ruhun korunma altına alınması gerekirdi. Örneğin ruhun kalbini yiyerek yok edebilecek Amut'tan sakınmak için belirli bölümlerde negatif itiraflar dile getirilirdi. Böylece ölen kişi tanrılara karşı masumiyetini ilan eder, kalbinin saf olduğunu gösterirdi. Duat yani Araf alemi karanlık mağaralar, alevli nehirler, yılanlarla dolu geçitler ve devasa canavarların kol gezdiği zorlu, çok katmanlı bir geçiş alanıydı. Ruhlar bu diyarda yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal sınavlara da tabi tutulurdu. Her bir geçit bilinçaltının bir yansıması gibi kişisel korkularla, suçluluk duygularıyla ve bastırılmış arzularla yüzleşme alanıydı. Bu alemde güneş tanrısı Ra da her gece kutsal bir gemiyle yolculuk ederdi. Bu nedenle yolculuğun kozmik ve evrensel bir anlamı vardı. Ra'nın Duat yolculuğu yaşam döngüsünü, ölümden sonra gelen yeniden doğuşu ve karanlıktan doğan ışığın ezoterik bilgisini simgelerdi. Her gece kaosun yılanı Apophis ile savaşarak yeniden doğan güneş, ruhların da bu içsel mücadeleyle arınacağını ve yükselişe geçeceğini gösterirdi. Bu mücadele yalnızca Ra'nın değil, her bilinçli varlığın kendi içindeki karanlıkla yüzleşme sürecini temsil ediyordu. Ruhun parçaları arasında Ak da bulunurdu. Ak, ruhun ilahi aydınlanmış haliydi ve ancak başarılı bir duat yolculuğundan sonra ortaya çıkardı. Bu ruh hali ölümsüzlükle tanrıların katına yükselmeyi simgeliyordu. Ak, aynı zamanda hem dünyevi benliğin arınmış hali hem de ilahi bilincin uyanışı olarak kabul edilirdi. Ka, kişinin yaşam gücüydü ve mezar ritüelleriyle beslenerek bu gücün sürekliliğini sağlardı. Ba ise kişiliğin dinamik yönünü temsil ederdi. Geceleri kuş şeklinde bedeninden ayrılarak göksel alemlere yolculuk eder, tanrılarla iletişim kurardı. Ba'nın dönüşü her sabah dirilişi simgelerdi. Bu mistik etkileşimler ruhun farklı katmanlarının yalnızca birbirine değil, evrenin kozmik ritmine de uyum içinde hareket etmesi gerektiğini gösterirdi. Bu nedenle her parça ruhun sonsuz yolculuğunda ayrı bir işlev taşır, birlikte varoluşun bütünlüğünü oluştururdu. Yolculuğun en kritik ve en kutsal anı kalp tartısı olarak bilinen törendi.
Bu törende ölen kişinin kalbi adaletin ve kozmik düzenin simgesi olan Maat'ın tüyüyle tartılırdı. Maat yalnızca bir tanrıça değil, evrenin dengesini koruyan evrensel ilkelerin vücut bulmuş haliydi. Kalp, yaşam boyunca edinilen tüm eylemlerin, düşüncelerin ve niyetlerin ağırlığını taşıdığına inanılırdı. Eğer bu kalp tüy kadar hafifse kişi doğrulukla yaşamış, adalet ve hakikat ilkelerine sadık kalmış kabul edilirdi. Bu durumda ruh Osiris'in huzuruna alınır, cennetsel Nil Vadisi'nde sonsuz bir yaşama kavuşurdu. Orada bereketli tarlalar, huzur içinde akan sular ve ilahi ahenkle örülmüş sonsuzluk zamanı beklerdi. Ancak kalp ağır çıkarsa bu ruhun dünyevi hatalardan arınamadığını, vicdan yükünün hala onu karanlığa çektiğini gösterirdi. Böyle bir durumda Amut adlı korkunç yaratık, timsah, aslan ve su aygırının birleşimi olan ilahi cellat, kalbi yutar, ruhu sonsuz hiçliğe sürüklerdi. Bu Mısırlılar için en büyük korkuydu. Ne ceza, ne ödül, yalnızca varlıktan silinmek. Kalp tartısında çakal başlı Anubis terazinin başında durur, ölen kişinin kalbini Maat'ın tüyüyle hassas bir dengeyle tartardı. Bu an yalnızca fiziksel bir ölçüm değil, ilahi adaletin en saf tecellisiydi. Bilgelik tanrısı Thoth teraziye rehberlik eder ve sonucu kutsal yazıtlarla kayıt altına alırdı. Kalp kimi zaman sahibine ihanet eder, kimi zaman ise kendi kendine konuşur, geçmişte yapılan eylemleri savunmaya çalışırdı. Bu içsel monologlar ruhun en derinlerinde sakladığı suçluluk, pişmanlık ve haklılık duygularının yankısıydı. Her söz, her sükût, ruhun kozmik terazide kendini tarttığı mahrem bir itiraftı. Ruh bu sınavları başarıyla geçerse Aaru olarak bilinen cennet tarlalarına ulaşırdı. Aaru, tanrılarla birlikte yaşanan cennetsel bir diyardı. Bereketli topraklar, huzur içinde akan kutsal Nil, göksel müzik ve ölümsüz tarım cümbüşüyle çevriliydi. Burada zaman, yeryüzündeki gibi doğrusal değil, sonsuz bir döngü içinde akardı. Ruhlar tarım yaparak, müzik eşliğinde ritüeller gerçekleştirerek ve tanrılarla sohbet ederek huzurlu bir varoluş sürerdi. Aaru'da yaşamak yalnızca dışsal huzur değil, içsel bütünlüğün ve evrensel uyumun nihai kazanımıydı. Bu diyar aynı zamanda bilgelik ve arınmanın da merkeziydi. Ruhlar burada evrensel yasaları öğrenmeye ve kozmik düzenle bütünleşmeye devam ederdi. Ezoterik geleneklere göre Ölüler Kitabı sadece Fiziksel ölümle ilgili değildi. Bu metinler aynı zamanda ruhsal uyanışın ve bireyin içsel dönüşümünün bir rehberi olarak kabul edilirdi. Duat yolculuğu yalnızca ölenlerin değil, yaşayanların da kendi gölgeleriyle yüzleştiği, bilinçaltının karanlık dehlizlerinden geçip saf bir varoluşa ulaşmaya çalıştığı sembolik bir geçişti. Her bir büyü, insanın içsel korkularını, bastırılmış arzularını ve geçmişin ağırlığını çözmesine yardımcı olan ezoterik anahtarlar gibiydi. Bu açıdan bakıldığında Ölüler Kitabı yalnızca geçmişin bir ritüel rehberi değil, aynı zamanda günümüz insanının ruhsal yolculuğuna ışık tutan zamansız bir bilinç pusulasıdır. Modern ezoterik yorumlara göre bu metinler kişisel dönüşüm, içsel denge ve evrensel hakikate ulaşma yolculuğunun kadim haritası olarak okunabilir. Bugün hala Nil'in kıyısında rüzgarla dalgalanan papirüs yapraklarında, mezar duvarlarında yankılanan hiyerogliflerde, tüm başlıklarındaki lotus motiflerinde ve yıldızlı tavanlara işlenmiş tanrı tasvirlerinde bu efsanevi yolculuğun izlerini görmek mümkündür. Antik Mısır'ın en büyük sırrı ölümden kaçmak değil, onunla yüzleşmek, içsel gölgelerle tanışmaya gönüllü olmaktı. Çünkü gerçek ölümsüzlük yalnızca bedeni değil, benliği aşan bir farkındalıkla mümkündü. Ruhun kendi hakikatini tanıması, onu evrensel yasayla birleştiren en kadim sırdı. Bu sır sadece ahiret için değil, yaşayanlar için de geçerliydi. Her içsel dönüşüm bir duat yolculuğuydu. Her yüzleşme bir kalp tartısıydı ve her affediş Aaru'ya atılmış sembolik bir adımdı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.